Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. Öncelikle kanalım daha yeni, e, emekleme döneminde, bebek diyebiliriz kendisi için. E, bu süreçte kanalı biraz daha hani aktif hale getirebilmek için güzel videolar çekmeyi planlıyorum. Zamanım yettiği sürece tabii. E, normalde de bir işim var, gündüz çalışıyorum. Fakat akşam üzerleri zaten ışığın en iyi olduğu saatlerde İnşallah güzel videolar çekmeye çalışacağım size. İlk önce çevremden başlayıp daha sonra e, İstanbul'un yakın gezmeye değer yerlerini e, aracımla gidip arkaya bisikleti, şu anda da belki kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama arkada e, bisikletim asılı vaziyette, e, getirip sizlere e, beş ile on dakika arası güzel seyre değer videolar çekmeyi planlıyorum. İnşallah e, başarılı oluruz. Yani amaç burada bir YouTuber'lık falan değil. Ondan ziyade insanlar zevk alsın. E, onlarla bir şeyler paylaşalım. E, hiçbir şekilde maddi beklenti yani umarak yaptığım bir şey değil. Neyse. E, birazdan o zaman görüşmek üzere. Evet. E, bugün size video çekeceğim, tanıtacağım, e, izlettireceğim, keyif aldıracağım yer Beykoz Korusu. Tarihi Beykoz Korusu, Korusu diğer bir adı da Abrahampaşa Korusu'dur burası. E, gerçekten ben Be- Beykoz olarak burasıyla gurur duyuyorum. E, çok da şanslıyız tabii ki Beykoz'da yaşayanlar olarak. Burada e, birazdan ineceğim yeşillikleri göreceksiniz zaten. E, doğa harikası e, bir mekan. E, içinde de zaten bisikletle e, kamera vasıtasıyla her tarafı gözlemleyeceksiniz. En azından e, buraya uzak yerlerdeyseniz veya İstanbul'un herhangi bir yerindeyseniz buraları görüp e, gezme imkanınız, hani bir bilgilendirme amaçlı da düşünebilirsiniz bu videoyu. Bakalım neler olacak, göreceğiz, seyredeceğiz, yaşayacağız. Neyse, ben fazla konuşmadan arabayı park edeceğim yere kadar videoyu sonlandırmayacağım. Evet, buraya park edebiliriz. İlk önce ufak bir e, çevreyi gözlemlettireceğim sizlere. Arabayı park ettikten sonra kamerayı elime alacağım.
Evet, gördüğünüz gibi burası doğa harikası, mükemmel bir yer. Şöyle ufaktan bir size göstereyim. Aşağıya doğru. Gerçekten biz Beykozlular bu açıdan birazcık sizlere göre şanslıyız. Gördüğünüz gibi. Ve burada da benim aracım gözüküyor. Arkasında bisiklet. Onu da size gözlem, gözlemleme şansı vereyim. Ve şimdi birazcık tura çıkalım. Evet, şimdi Beykoz Korusu'nun içinde e, yavaş yavaş turumuza başlayalım. Ufaktan ufaktan aşağı doğru. Daha sonra içindeki mekanları yavaş yavaş gezelim. Yerler Arnavut, Arnavut kaldırımı olduğu için tabii ki biraz titreşim kaçınılmaz oluyor. Umarım seyir zevkini bozmuyordur. Şimdi kanalım yeni olduğu için henüz tecrübe halindeyim. Tabii her şeyi dan- deneye yanıla bir şekilde doğruyu bulacağız zamanla. Ve demin de araçta dediğim gibi amaç güzel şeyler paylaşmak. Hiçbir şekilde maddi beklentim olmadan bunları yapıyorum. Şu güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Videolarımız genelde dediğim gibi beş ve on dakika arası. Sizleri de fazla sıkmadan benim de gücüm yettiğince mümkün olduğunca sık paylaşmaya çalışacağım. Birazdan e, Beykoz Korusu'nun içinde Dilruba diye bir e, sosyal tesis var. Çay, kahve ve yiyecek içecek türü her türlü e, şeyi bulabileceğiniz bir yer. Çok da keyifli bir yer. Evet, böyle tabii ufak sürprizlerle de böyle karşılaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi buraları kazmışlar. Hadi bakalım. E tabii ki tavan bay.
Olsun. Hem daha iyi görürsünüz. Böyle yürüyerek gidelim bir süre. Şimdi birazdan Dilruba'yı size şöyle bir bisikleti o yöne doğru çevirip görmenizi sağlayayım. Evet, sol tarafta gördüğünüz, şimdi çevireceğim bisikleti. Gördüğünüz mekan Dilruba Sosyal Tesisleri. Çay, kahve, her şeyi burada bulup bir şekilde e, keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Benim de gerçekten çok sevdiğim bir mekan. Evet, biz turumuza devam edelim. Tabii ki Beykoz'da olduğum için ilk videoları Beykoz civarındaki yerleşim yerlerindeki e, e, güzelliklerden paylaşacağım. Ama onun dışında tabii ki çevre e, ilçelere, Anadolu yakasına tabii ki. E, kanalın adını da Pedal Pedal Anadolu koyduğumuz için pek Avrupa yakasına açıkçası geçmeyi düşünmüyorum. Belki ileride bir kanal daha açarız. Güzel olur, başarılı olursa Pedal Pedal Avrupa yazarız. <laughs> Neyse, o tabii işin makara tarafı. Gördüğünüz gibi Beykoz Korusu'nun içinde tura devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çiftler termoslara demlemişler çaylarını. Oh, keyifli bir şekilde akşam serininde çaylarını yudumluyorlar.
Bu yolun devamı aynı zamanda sahile de bağlanıyor. Sahile inip bu yolu kullanıp arabanızı içeride bir yere park ettikten sonra e, sahile de yürüyüşe bağlama şansınız var. Gerçekten çok keyifli, çok e, doğa harikası bir yer. Yine birazdan sol tarafta göreceğiniz e, belediyenin, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İ B B sosyal tesisleri var. Tabelayı görebiliyorsunuzdur belki. Beykoz Korusu sosyal tesisleri diyor. Orada da e, gerçekten piyasaya nazaran daha uygun fiyatlarda ve kaliteli şekilde yemek yeme şansınız var. Bu yolun devamında sahile iniyoruz. Onu da tabii ki sizlere göstereceğim. Hemen virajı döner dönmez kamerada herhalde görebilirsiniz sahili diye düşünüyorum. Şöyle baktığınızda evet. Burası korunun diğer çıkışı. Yani sahile e, kapısı olan yer. Araç gittiği zaman sahili de gözlemleme şansınız olacak. Evet, birazdan araçlar çıktığı zaman karşınızda Beykoz sahili.
Evet, e, bir süre videoyu duraklatmak zorunda kaldım çünkü tırmanma e, kısmına geldik. Bayağı bir dik yokuş. Orayı tırmandım. Şimdi biraz mola veriyorum. Görüyorsunuz arkamdaki manzarayı. Burası Beykoz. Yani şehrin içinde, göbeğinde. Gerçi Beykoz şehrin pek içi göbeği sayılmaz ama sonuçta İstanbul'un bir ilçesi. Ve böyle e, hani derler ya, bakir kalmış ne yegane yerlerden biri. Soluk soluğa kaldım, konuşmakta zorlanıyorum. E, bu arada ben videoları <clears throat> videoları beş ile on dakika arası dedim ama e, şu an itibariyle bakıyorum sayacıma, yani on üç dakikayı geçtik. Hatta yukarıda bir e, güzergah daha var. Herhalde yirmi dakikayı bulacak bu gidişte. Peki, yolda görüşürüz. Evet, yukarıdaki düzlüğe çıktım. Şimdi yola devam ediyoruz. Güzellikleri görmeye devam edelim. Evet, burası da bayağı dik. Burayı da gerçekten muhteşem bir manzara. Sanırım sizlerin de fikri aynıdır.
Evet, gördüğünüz gibi kapı açık, gençler kapatırsa geçeceğiz. Eyvallah gençler. Oh. Gerçekten bütün oksijeni depoladım. Umarım görüntü iyidir. Birazcık karanlık çöktü malum. Evet. Videomuzun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne işte elektrik lazım. Arabaya bir tane şey koyacaksın. Televizyon şey.